Umut Gayrimenkul'den merhabalar. Özlem Demirkaya ben. Bugün Didim Efeler Mahallesi'nde 330 metrekare arsa içerisinde
Köşe arsa içerisinde.
köşe konumda olan, havuzlu, alt katta yatak odası bulunan, ayrı mutfağı olan, eşyalandırılmış şahane bir villa için yine ekranlardayız <laughs> arkadaşlar. Önce havuzu söyleyeceğim. Ortalama 22 metrekare büyüklükte. Villanın dört tarafı da size ait arkadaşlar. İki cephesi açık, iki cephesi de yol. Bu size çok büyük avantaj sağlıyor. Aynı zamanda havuzun, daha doğrusu oturma salonundan çıktığınız alana bir güneş kırıcı yapmışlar.
Güneş kırıcı, güneş kırıcı.
Teşekkür ederim. Şezlong, bahçe masası, sandalyeniz, salıncağınız, her şeyiniz mevcut. Ama ben eşyalarla sizleri çok vakit harcamayacağım. Villanın normal şahıs girişi o tarafta, yaya girişi o tarafta.
Şahıs girişi ne ya? Yaya giriş. Şahıs girişi buradan, tüzel kişi girişi buradan sevgili seyirciler.
<laughs> Tabii. Bir de bilir kişi var, bilir misin?
<laughs> O da benim işte.
<laughs> Tabii ki.
Dur villayı şuradan bir göstereyim ya.
Aynı zamanda bir kısmına cam duvar ve patlatma taş işlemiş. Çok da güzel olmuş.
Ya bahçe alanı çok büyük burada gerçekten bak. Şöyle havuzdan göstereyim.
Ama ona rağmen çok fazla yeşillikle uğraşmayacaksınız. Bu da artı mı eksi mi onun kararını siz vereceksiniz.
Niye bu çimlerle sen mi uğraşacaksın?
Yani çimleri biçmek size göre zor mu kolay mı bilmiyorum. Umut'a kalsa hayatta uğraşmaz. Otopark girişi bu taraftan arkadaşlar. Araç girişi bu taraftan. İki araç bence rahatlıkla sığar mı? Evet, sığar.
Sığar da sen sığdırabilir misin onu bilmiyorum tabii.
Ben eski mesleğimi söylemek istemiyorum burada.
Tamam peki.
<laughs> Lütfen araç kullanmayı benden öğrendiniz, hatırlatırım. Buyurun.
He he.
Villamıza devam edelim arkadaşlar. Dediğim gibi 4 alan, araçla geldiğinizde villaya bu taraftan, yaya girişiyle o taraftan. Yine eşyalandırılmış bir villa. O yüzden ne yapıyoruz?
Fiyatı söylüyoruz. Fiyat 18 milyon 750 bin lira arkadaşlar. Eşyalar dahil fiyata. 330 metrekare köşe konumda 4+1 alt kat yatak odası mevcut. 18 750.
Buyurun Umut Bey.
Rica ederim Özlem Hanım. Şu kapıyı açalım da bir görünsün şöyle bir güzellik.
Giriş çok harika. Yani gerçekten villaya girdiğiniz belli oluyor.
Şu ayıkları çıkarayım.
Merdiven altında müteahhitimiz ne yapmış? Botanik bir bahçe yerleştirmiş.
Bana bir terlik versin artık. <laughs>
<laughs> Buyurun Umut Bey.
Eyvallah.
Çelik kapımızı kapatalım. Portmantoyla başlayalım Umut Bey. Bu katta ne var? Bir yatak odamız, bir oturma salonumuz ve bir ayrı mutfağımız, aynı zamanda ortak kullanım lavabomuz mevcut. Nereden başlayalım?
Mutfaktan.
Bence bu sefer misafir odasından, alt katta bulunan yatak odasından başlayalım.
Tamam.
<coughs> Yeterli büyüklükte 4 kapaklı gardırop, çift kişilik bir bazamız ve konsollarımız, klimamız, apliklerimiz, aynı zamanda aydınlatmamız, her şeyiyle bir bütün olmuş.
Şöyle göstereyim ben şöyle dur.
Tabii ki. Ben de şöyle şu alttan kaçayım. Yeterli büyüklükte merdiven, yaşlı ya da herhangi bir sıkıntı ile üst kata çıkmak istemeyen misafirlerinizi ağırlayabileceğiniz şahane bir oda. Ne yapıyoruz buradan? Oturma salonuna geçiyoruz. Geçmeden ortak kullanım banyoyu dışa açılı pencere tarafından havalandırılması sağlanmakta. Koridordan oturma salonu. Buyurun Umut Bey. Evet Umut Bey, oturma odasını anlatır mısınız?
Oturma odası yaklaşık. Benim için metrekare önemli valla. 30 metrekare var.
Kesinlikle.
Eşyalar güzel.
Aa, lütfen Umut.
Direkt havuza çıkışınız var buradan.
Aynen öyle. Ben havuzun büyüklüğünü sevdim arkadaşlar. Yani öyle tıkış tıkış bir havuz değil.
Evet, havuz güzel.
Gayet büyük. Havuzun <laughs> kenarında bırakılan alan da çok güzel.
Gideyim. <laughs> Ya şuraya şezlonglar falan masa atılır. Çok güzel. Havuzun büyüklüğü güzel.
Çok güzel griller yapılır. Çok güzel ne diyorlardı ona?
Evet.
Beş çayına.
Allah'ım ne bileyim ben 5 sene diyorum. İngiliz miyiz biz?
İngilizlere selam olsun. <laughs> Yeterli büyüklükte çift 2 adet 3 kişilik ben konuşamadım.
Koltuk.
Koltuk <laughs> yerleştirilmiş tek kişilik aynı zamanda.
Berjer olanlar şu tekliler.
Evet. Yani orta sehpa olmasına rağmen gayet yeterli bir alanımız mevcut.
Ya salon 30 metrekare falan, evet.
Evet, eşim için neresi önemli? Oturma salonu metrekaresi. Benim için neresi önemli? Tabii ki de mutfak. Bu mutfağa sahip olmak istiyorsanız Umut Gayrimenkul'ün internet adresine girip iletişim numaralarımızı hemen arayıp bizimle irtibata geçiyorsunuz. 6 kişilik masa olmasına rağmen epey bir alan var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben bu mutfakta çok güzel vakitler geçiriyorum. Özellikle çocuklu ailelerde gerçekten harika bir olanak. Çünkü çocuklarınızla bir şeyler yapmak için bolca yeterli alanınız var. Ha, ne olur çocukları buradan bahçeye de salabilirsiniz.
Yani şuradan bahçe çıkış, evet.
Sizin için çok rahat bir kurtarış da olabilir. Ama çocuklarıyla birlikte vakit geçirmek isteyen ebeveynler için masayı çok güzel bir hamur ile kaplayıp çocuklarınızla unutulmayacak, onların hayal dünyasını genişletecek anılar bırakabilirsiniz. Bu villa iki katlı arkadaşlar. Yani dubleks bir villa. Çok yormayacak bir villa. Eşyalı olduğu için de şunu nereye koyarsam nasıl olur, bunu buraya koyarsam nasıl olur demek derdiniz de yok. Çantanızı alın, tıpış tıpış gelin, direkt tapunuzu yapalım, villa sizin olsun. Buyurun Umut Bey üst kata.
Bu villanın tek bana göre olumsuz yönünü söyleyeceğim. Cam korkuluk olması. Neden bana göre? Çocuklu bir ailenin 3 tane çocuğu var. Bu benim için tehlike arz edebilir. Ama sevenler yok mu? Görsel olarak şahane durmuyor mu? Kesinlikle şahane duruyor. Aynı zamanda merdivenin başlarındaki duvarlarda ahşap panel kullanılmış. Aydınlatma ile bir bütünlük sağlasın diye çok da güzel olmuş. Merdivenlerden çıktığımızda sağ tarafımızdaki odamıza buyurun beraber bakalım. Odaların genişliğiyle alakalı metrekareyi Umut Bey versin ama yeterli büyüklükte.
Ya 20-21 metrekare burası. Şöyle geçeyim daha net göstereyim size.
Ebeveyn banyolu.
Şurada gömme dolap ve ebeveyn banyosu mevcut.
Buyurun.
4 kapaklı gömme dolap mevcut. Ebeveyn banyomuz.
Banyoların büyüklüğü gayet iyi, yani yeterli boyutta.
Ya güzel, evet. Şuradan ana odayı da göstereyim. O da gayet geniş, güzel.
Makyaj masasını öyle bir yere konumlandırılmış ki hiçbir şekilde orta yerde kalmıyor.
Evet.
Boydan boya camlarla da yeterince gün ışığı alıyor.
Ya odaların büyüklüğü çok güzel, evet.
Yani
Ya arsa 330 metrekare olunca villa büyük oluyor tabii, doğru.
köşe bir konumda olunca tadından yenmiyor diyoruz biz ona.
Yani evet.
Buyurun.
Ortak banyomuz. Onun içine gireyim ben de öyle göstereyim. Bayağı büyük çünkü.
Tabii ki.
Duşakabinimiz. Şöyle döneyim. Gayet şık, güzel yapılmış. Bu arada beni de görmüş oldunuz.
<laughs> Tabii seni çok merak ediyorlar.
Tamam efendim, devam edelim.
İkinci odamıza böyle buyurun beraber bakalım. Burada gömme dolap değil, normal olarak altı kapaklı dolap konulmuş. Ama yani <laughs> bir balkonumuz mevcut. Yatak başlığı devasa olmasına rağmen yani ya dediğim gibi hiçbir şey sıkış sıkış durmuyor. Tam benlik açıkçası.
Ya burası da 20-21 metrekare, evet.
Aynen.
Şurada bir balkonumuz var. Küçük değil, güzel bir balkon. Açabilirsem göstereceğim size.
Yani oraya rahat bir şekilde masanızı sığdırabilirsiniz.
Evet, buraya masa da konulabilir. Büyük güzel bir balkonumuz var. Şuradan havuzu tekrar göstereyim sana, büyüklüğünü daha rahat anlarsınız. Dediğim gibi köşe konumda hem şurası yol buradan geçiyor. Yine buradan sola devam ediyor yol. Köşe konumdasınız. Villalar bölgesindeyiz. Efeler Villalar bölgesinde. Buralar hep villa arkadaşlar. Buralar eskiden hep tutluktu buralar.
Altınkum plajına kaç metre?
Altınkum plajına 4,5 kilometre mesafedeyiz. Şurada İmbat sahili var. İmbat sahiline de 2 kilometre mesafedeyiz arkadaşlar.
Aynen öyle. Didim zaten şöyle bir şey, araçla her yer her yere çok yakın. Burada Didim'in en uzak ilçesi Akbük, oraya bile araçla 15 dakikada ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bu katta bulunan son odamıza birlikte bakalım. Şöyle bir şey var. Çocuk odası olarak tasarlanmış. Herhalde tek çocuğu olarak tasarlanmış. Bu da aynı zamanda ebeveyn banyolu. Ben buraya 3 çocuğumu da rahat bir şekilde sığdırabilirim. Ama
Herkes senin gibi bir çocuk yapmıyor.
yani Allah canlarını sağ etsin.
Ben şuradan banyoyu göstereyim.
Yani güzel bir şekilde yerleşim sağlanmış arkadaşlar.
4+1 alt katında yatak odası bulunan ayrı mutfak, aynı zamanda 330 metrekare arsaya, köşe arsaya sahip olan villamızın özelliklerini beraber gezdik arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyoruz ama bunun dışında sormak istediğiniz şeyler olduğunda umut.gayrimenkul2024 adresinden bize ulaşabilirsiniz. İletişim numaralarımızı oradan bulup tabii ki
Fiyatı söyledik mi? Fiyat 18.750 arkadaşlar. 330 metrekare köşe konumda tam müstakil 4+1. 18.750 ama ciddi bir pazarlığımız var.
Umut Bey'le güne veda ediyoruz arkadaşlar. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.